Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde e, size bir şey daha göstereceğim. Evet, şimdi kırılan bir bilgisayar. Çoğu kişi bilgisayarın e, nasıl kırıldığını çok fazla şey yapar. Bakın gördüğünüz gibi bir şey yokmuş gibi duruyor ama bakın çok güzel ya. Aşırı güzel abi, aşırı güzel. Şuraya bakar mısın yani? Bu kadar güzeli olamaz. Bu kadar güzeli olamaz. O yüzden hala da bilgisayar için üzülüyorum. Hani bakınca bile gözüküyor. Hani evet, beni görürsün şu an iyi falan. Neyse. Ee, bilgisayar gitti. Video atamayacağım biraz. Ee, telefondan video atacağım yine ama e, biraz renderleyeceğim işte. Arkaya müzik falan koyacağım. Bu da çok iş demek. Ee, ve müzik nasıl indirilir onun da e, videosunu yaparsanız sizin için yeni müzikler koyarım arkadaşlar. Aslında bugün öğreneceğim. Bugün yapacağım yani. Bugün müzik atacağım yine desteğe. Oradan slide gösterisi yapacağım sizin için. Ee, beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Her yorumlarınızı okuyorum. Gerçekten de eski kanallarımın hepsi de e, sevilen kalan kanallardı. Neden? Çünkü istediklerinizi her seferinde yaptım. Ee, dediğim gibi yorum yazarsanız bir gün soru vlog yapabiliriz. Bugünlük bu kadar. Bay bay.